Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny ikide e, ikinci videosundayız tabii ki.
Şimdi çekiyorum.
Birinciyi bitirdik. Videolarını attım arkadaşlar, izlemeyi unutmayın. E, arkadaşlar bugünkü
Like
Hamza sus amına koyayım ya.
videomuzda yanımda Enes ve Hamza var. E, yapabildiklerimizin en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu oyun çok zor diğerine göre. <laughs> Bayağı zor. E, bakalım ne yapacağız? Hemen ilk günümüze başlayalım. Oğlum ama yalnız çok zordu ya.
Bak bana reklam çıktı ya.
Ben şu odada biraz durayım, dur. İki dakika bir, bir işim var. Arkadaşlar Hamza'nın şu anda bir tane reklam girmiş ama ben korkuyorum.
Hamza sesini kısar mısın?
Kız Hamza, Hamza kızsana.
Yo.
Bak ben bunu döverim ha.
Ha geldi Granny. Haga bu ne ya? Çok Allah'ım bu ne? Kaç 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 kaç. Oğlum çok yavaş.
Oğlum buluşmalıyız bir yerde.
Ha Granny geliyor. Saklanın mı? Bu gelecek ki beni ya. Yatağın altına girer bu.
Girmez girmez.
Oh tamam gitti.
Bana geliyor, ben ses çıkardım.
Arkadaşlar e, oyun bu oyun çok zor.
Öldü.
Öldün mü?
Hayır.
Birisi ölmüş. Left the game dedi, o ne?
Al Hamza çıktı.
Hamza mı çıktı?
Aa.
Of. Arkadaşlar buraya saklandım. Oğlum daha hiç ya şey yok ki, çok anlamsız.
Aa, ilk defa girdim.
Arkadaşlar az önce öldük, bir daha başlıyoruz. Oyunun amacını öğrenmeye
Aga yine ölmedim.
Ölmedik bir dakika.
çalıştık.
Ölmedik Hamza.
Arkadaşlar girdik. Şimdi olayın ne olduğunu an, e, dolapları falan karıştıracağız. Hemen şu önümdekini alayım. Enes neredesin aga sen şimdi?
Enes doğdum lan. Enes doğdum.
Aşağıda.
Çıkmamış. Oha, ilk
Maç çıktı.
Doydum.
defa. İlk defa oynuyorum.
Aha burası ne? Aha çekmeceler var.
Ben yeni doğdum.
Dur bakayım şunu bir kapat.
Aga benim bir tane küçük levye var.
Sus tamam bir dur oğlum bir dur.
Artık korkuyor.
Açamıyorum ki.
Ananın Granny geliyor.
Aa. Allah.
Hadi şu çekmeceden bir şey çıksın. Lan hiçbir şey çıkmadı ya.
Tamam Granny'e var.
Ha Granny, Granny.
Enes burada levye buldum aga.
Aa Granny önümden geçti. Enes.
Levye. Kürşat levye.
Ana geldi geldi. Ana geliyor, peşinden geliyorlar.
Aga Granny benim peşimde.
Sen yukarı mı çıktın?
Dur dur Enes, ben ses çıkaracağım.
Ben yukarı çıkıyorum.
Aga ben levye buldum biliyor musun?
Eyvah ben yukarı çıktım zaten.
Aga ben levye.
Ka yukarının kapısı kilitli.
Mal sen orası değil sen.
Geldi, öldüm ben.
Neredesin aga sen? Ananı ben de öleceğim.
Allah'ım nasıl oluyor?
Abi mal ki.
Sıkıştım oraya ya.
Kürşat beni izle oğlum, ben levye buldum. Onu ne
Ben etrafı arkadaşlar hemen etrafı öğrenelim sizle. Allah ben kendim bakmak istiyorum etrafa ya.
Kaçtım lan.
Ben etrafa nasıl bakacağım lan acaba?
Hamza gördün mü?
Aa bak buldum.
Gördüm aga. Aga levye burada, Enes al levyeyi.
Enes ben size biraz komut vereceğim. Arkadaşlar bekleyin. Ben biraz oyunu öğrenelim. Neresi nasıl bir yer olduğunu öğrenelim biz.
Enes Granny o burada.
Karşımda bekliyor it oğlu it ya.
Fakir.
Tipe bak, Allah kahretsin, ben kaçayım.
Kürşat sen onu oyalasın. Aga Granny.
Tamam mı?
Ha, aynen.
Tamam.
Aga Granny. Sözü git lan.
Okey. Kü küfür etme. Drop. Okey.
Kürşat. Granny dibindeydi. Aga Granny dibindeydi bak beni. Hacıko da gördü. Beni göre göre gittim yatağın altına girdim, beni görmedi ama.
Aşağı kaç kaç. Tamam aga, ben hiç bir şeyler yapacağım.
Salak ya. Aga Kürşat ben o kadar çok şey buldum ki.
Kaç işte yılan gibiyim.
Kurtuldum Allah.
Adventure falan filan.
Aga ben, aga ben şey haritanın bir kısmını buldum ha.
Ben de biraz çözdüm şu an arkadaşlar. Ee, yapabildiğimiz Enes az önce oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Maalesef.
Yukarı bir çıkayım. Bakayım birisi var mı, bir şey var mı? Yukarı katı çıkacağım. Ya şu an arkadaşlar olay drop e, eşya bulmamız lazım ama şu an elimdeki şeyi ne yapacağım?
Bu anahtarı bulmam lazım benim.
Aha bir şey buldum. Bakayım.
Çekmeceye gideceğim.
Ha but. Butu ne yapayım? Butu çocuğa verecek galiba. O yüzden onu ellemeye gerek yok.
Aga silah buldum. Silahın mermileri var.
Ne?
Aga abi.
Allah! Eyvah!
Granny geldi.
Geldi geldi geldi. Nasıl? Ne yaptın ki?
Granny
Hayır, öldüm.
Onu da bayıltmam lazım.
Öldüm. Ah be.
Onu da bayıltacağım aga.
Of, kafam çok karıştı.
Güzel şeyler buldum. Hacı biliyor.
Arkadaşlar day üçteyiz. Hemen devam edeceğiz. Arkadaşlar üçüncü günümüzdeyiz. Hemen oyunumuza başlıyoruz.
Gambır gambır.
Bakalım neler olacak.
Kap kap kap.
Şımarma lan! Gerizekalı.
Benim abi.
Aga beni bekle orada Kürşat.
Yine beni aynı yerde buldum.
Ya ben bekleyeceğim ki kaçacağım.
İyi altı.
Ya beni ben yerde doğuyorum he.
Ben yukarı kaçıyorum. Aa, yukarının kapısı kapalı. Kaç kaç.
Aga gitme gitme bir yere.
Anasını.
Niye?
Sen yukarı oradan çıkılmıyor zaten.
Anasını sikeyim.
Biliyorum biliyorum.
Gel geldim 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 bak benim bu.
Ha, Enes. Oh, Enes.
Ya mal ya gel. Granny gelecek şimdi.
Aa dur, bir şey var, dur alayım. Granny'm gelmiş.
Aga hızlan.
Nerede Granny?
Ses çıkardın, Granny gelecek. Gel aga yanıma.
Geliyorum.
Bak üstü buradan çıkıyor.
Arkadaşlar vallahi. Ha tamam, gel gidelim aga.
Ay gitme, Granny orada.
Tamam ne yapalım o zaman, bir şey yapalım.
Bekleyeceğiz, Granny gelsin, fake atıp çıkacağız.
Aga ne yapıyorsun ya?
Enes bu.
E, Granny gelecek.
Aga siz bir aşağı katta mısınız?
Ve nerede bu? Dede de gelir ama şimdi. Dede geldi, dede geldi, dede geldi.
Bak Granny geldi, Granny.
Dede geldi, kaç.
Granny geldi.
Kaç oğlum kaç, dede geldi.
Ana! Aga niye söyleyeyim ben arkanda diye.
Sabahtan beri söylüyorum bak, boş boş konuşma ya. Salak mısın oğlum ya?
Granny merdivenden geliyordu. Mal seni de görür, seni gelecekler.
Beni görmedi. Seni gördü. Ha geliyor. Tamam ben kaçıyorum. Bağırma bağırma.
Var mı?
Deliye bak
Baksana amına koyayım.
Ben var ya aynı yerde dolaşıyorum.
Hoş çabuk.
Gördün mü beni?
Şerefsize bak.
Saklandım. Aga o ne? <laughs>
Aga ben onu saklandım.
Aga ben saklandım.
Burada bir şey var. Bakayım ne bu?
Ben de saklandım.
Resim var.
Aga ben yukarıda yukarı çıktı bu dedi o zaman. Ben aşağı iniyorum aga.
Aga ama.
Dede benim yanımda.
Neredesin sen, yukarıda mısın?
En yukarıda tamam.
Tamam o zaman iyi ben. Aga aşağıda ne var, bir şey var mı özel?
Hiçbir şey yok.
Nasıl ya? En aşağı kata insem. Aga o zaman niye yapmıştım mal mısın?
Hayır oğlum, en aşağı katta işte kaçış var. Bu nere lan?
Bak. Ananı ben bunu
Ananı
Oy burada üç tane
biliyorum.
aga.
çekmece var Kürşat.
Aga burada anahtar var bak.
Aga silah buldum. Kürşat silah buldum.
Tamam bekle o zaman, vuralım bunları.
Ananı satayım.
Aga Granny'yi mi vurayım şey mi vurayım Granny'yi? Ay, ay, önüme kim çıkarsa.
Önüne kim çıkarsın?
Bakayım neredeler?
Granny daha hızlı bu arada. Granny'e vursam daha iyi olur.
Dede kör. Aga kameralar açık bu arada. Etrafta kameralar var, dikkat edin.
Ha Hamza buradayım. Hamza elinde nasıl dolaşıyor? Aga yukarı çıkalım ya.
Aga yok.
Aga yukarıdan merci. Tamam benim peşimden gel o zaman, koru beni bari.
Tamam.
Aga Granny şu an bahçede, Granny bahçede. Aha mal Hamza öldü. Salak Hamza.
Aga vuramadım,
Ben öldüm.
Sen mi öldün?
ıskaladı.
E nasıl oldu ben anlamadım ya. Ateş edebiliyorum çok iyi. Aga bak bunu halletmemiz lazım. Geliyorum Enes, geliyorum.
Aldım ben.
Ad bu yer nerede Granny?
Ya Granny peşimde.
Vurayım. Vurdum. Lan vuramadım.
Ya Kürşat ya.
Tutturamadım. Kaç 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 kaç.
Bende de öyle oldu işte.
Sana geliyor, sana geliyor.
Tamam ben mermi gördüm ama mermiyi alıp vuracağım. Mermi orada Enes, bırak mermiyi. Enes mermi nerede?
Mal nerede ben de bilmiyorum.
Aa orada dur, orada kalmış. Çık Enes, bekle bekle çık Enes.
Burada burada sen.
Enes çık Enes. Enes çıksana. Nerede nerede nerede?
Ne bileyim ben ya.
Aga biz bunu vurduk da bu kalkacak.
Geliyor arkanda arkanda, burada burada.
Vurdum.
Helal be.
Alayım şunu da. Aa, ne oldu geri zekalı. Aa, arkadaki kalkacak ama.
Secret key.
Granny'den bir tane anahtar düştü.
Ya mal.
Ha o, o, o ben bıraktım.
Ben attım lan onu. Aga, alamıyorum ben bunu.
Kaç oğlum, arkadaki kalkacak. Ben bunu ittirdim.
Bir tane mermi alsam mermi yok.
İttir aga şunu al. İttir. Aa, almışsın anahtarı.
Aldım aldım.
Kaç. Nereye gidiyoruz şimdi?
Hayır aga gel bakalım bir şeylere bakacağız işte.
Tamam bak şu an çok iyi gidiyoruz. Kalkacak ama bu it birazdan. Aga bu kalksın ben vurayım.
Handwell.
Sen aşağıyı hallet tamam mı?
Handwell diyor. Dur. Handwell diyor.
Ben peşinden gelmeye devam edeceğim. Sen işini halledeceksin. Ben vurayım bunları.
Aga bence helikopterden kaçacağız gibi.
Öyle yapacağız zaten.
Beyler Granny kayboldu.
Aa Granny kalktı. Nerede Granny kalktı?
Nerede?
Nerede?
Granny aga kayboldu Granny.
Şimdi nereye kayboldu? Etrafa bak, kontrol et.
Bakıyorum kontrol ediyorum.
Ha geliyor Enes geliyor.
Vur. Aga vuramazsan var ya.
<laughs> Salak al, öl geber ağla. He böyle işte adam olacağız.
Oh yeah, aşk yaşıyorum. Seni öyle gördüm lan bak.
Aa dur şuraya aç. Aa levye var oğlum, levyeyi alak.
Aga bak. Bak aga.
Enes levyeyi alalım, levyeyi.
Ne oluyor ya? Hamza kız şuraya. <laughs> Hamza kız, Hamza kız. Aa anahtar, mavi anahtar.
Kapatılmıyor ama.
Aga gel gel gel. Lan. <laughs> Padlock key, padlock key.
Padlock işimize yaramaz şu an.
Ne yapacağız padlock key'i peki?
Hani bir şey kullanacağız ama nerede kullanacağımızı bilmiyorum.
Kalkacak dedi birazdan ama. Aa şu düğmeye bassam.
Orada da öldüm aga, orada öldüm.
Aga bu kameraları aktifleştiriyor. Bekle ben kuracağım.
Bu nene hala öldü de bu dede kalktı. Hamza bak şu ya free kameraya geç bak bize yardım et.
Aga yanında it var benim. Çekmecelere bakın.
Arkadaşlar bu el belki alabiliriz.
Aga bak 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 bak. Bebeğimin şeyi. Bak görüyorum.
Efendim abi.
Ya ben bir tane. Aa doğdu Granny doğdu, Granny doğdu.
Tamam gelecek o şimdi. Bakın dikkatli olmamız lazım ya.
Ya kapatın sesi ya.
Ay geldi geldi geldi.
Gel gel vur kıracağım.
Tamam vurdum. Aa ne oldu? Düş aşağı yat aşağı yat. Aga nerede bu? Tamam çok iyi çok iyi çok çok iyi.
Bak şurada. Burada.
Arkadaşlar daha birinci daydayız.
Ben burada kalacağım aga.
Salak ben basayım o zaman buna.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Kafayı işte.
Bassana lan ne oluyor? Bassana lan.
Hayır ölürsün.
Aga deney deney.
Enes hayır.
Aga lütfen.
Enes hayır.
O zaman sen.
Öyle bir şey. Öyle bir şey öyle bir şey öyle bir şey.
Ne oldu? Gel gel. Buraya gel.
Enes çabuk hadi bir şey yapmamız lazım hadi.
Aga yapsan istiyorum ben ölmeyeceğim. Aga ölmem ben.
Enes olmaz. Gün üç.
Enes o levyeli odaya gelsene, levyeli. Hani var ya ortada.
Arkadaşlar gün üçteyiz. Az önce Enes salağa kendini kapanı sıkıştırayım dedi eğlencesine.
Oradan gel beni al.
Sonra kapanı sıkıştırdı öldü. Ya salak.
Enes yanıma gelin.
Aldım ben silah.
Harbi mi?
He.
Enes o zaman yanımıza gel bize yardım et.
Ben bilerek koydum oğlum zaten sen nerede çıktığını biliyorum.
Lan!
Aa ceset öldü.
Ya salak sen niye gittin oraya?
Ya of!
Enes hadi geldin mi?
Öldüm.
Gel beni al hadi.
Beni bırakmıyor mu bu ya?
Öldüm öldüm.
Çarpın abi şunu.
Öldüm mal öldüm.
Nasıl öldüm? Baksana ben böyle kaldım.
Ananı s**eyim bayağı.
Arkadaşlar dördüncü gün. Yani muhtemelen bu oyunu bu beş gün içerisinde bitiremeyeceğiz. Bakalım ne olacak.
Emin ben
İkisi de sana bakıyor.
Aga wrench, wrench.
Lan beni gördü ya it oğlu it.
Aga wrench oynuyorum. Ya sen salak mısın ya?
Ya vurdu. Ya ben bak işte dört parmak oynayamıyorum orada. O yüzden onu düzeltelim dedim. Basamıyorum ki.
Kim öldü?
Ben.
Onu zaten oğlum ne yapıyor?
<laughs>
Yaşıyorlar.
Arkadaşlar Enes'le Hamza her şeyi yaptılar. Niye attın onu aşağı?
Enes'le Hamza mı?
Ya sen en çok şeyi sen yaptın. Ona bir şey demiyorum da. Hamza osurma! Hamza niye osuruyorsun? Hayır Hamza osur diyor. Yapacağımız bir şey yok. Arkadaşlar Enes şu an kaçma ihtimali.
Aga bize bot verdi gerek. Bot ver.
Ay kendini öldür de biz de gelelim, sonra devam ederiz.
Tamam ya üf, anladık.
Bence de aga.
Hadi.
Ha benim ölmemi isim.
Neyse.
Aga çok komik. Aga arkadaşlar şuna bakın, bu e, sabahtan bunu yemek verdik yemiyor pezevenk. Ver, yemiş mi yok yememiş. <laughs> Bir sal gitsin, bir sal gitsin sonra ya. Granny geliyor, Granny geliyor. Enes al silahı artık.
Sakin ol bebek.
Mermi?
Ya.
Bakayım. Aga şu, aç aç kapıyı vur. Orada.
Öyle Enes öyle öyle.
Lan git Enes vur şunu. Hadi. Oha aga bana ne yapıyor bu?
Kafasına.
<laughs> Ha, bu gitti tamam. Enes devam etsene şu butuna.
Salak mı?
E T. Neredesin sen?
Ben her şey yaptım ama Hamza bir bok yapmadı.
Arkadaşlar Enes her şeyi bitirdi.
Boş ver ya.
Son dört günümüz var. Aga neredesiniz? Bak benim yanıma gelsene Enes önce. Bak al silah gel benim yanıma bak. Hiç fark etmez. Silah istemiyorum.
Ya silah Hamza'da ya vermez.
Yok oğlum ben şu an veririm. Bir de aga Granny kendinize çekin ben şeyi alayım.
Aga,
Oldu.
aga bana yardım edin. Aha, aha bir dakika.
Al aldım ben silah.
Skills koy falan var bende.
Ne küfür ediyorsun lan?
Sonunda yatağın altına girdim ama Granny Allah'tan yanıma çekildi.
Neredesin aga? En, en aşağı katta mısın?
Granny Allah'tan Enes vurdu Granny, Enes vurdu Granny'yi.
Neredesiniz aga ya? Neredesiniz oğlum ben?
Üstte üstte.
En üst katta mı?
Evet.
Geliyoruz bekle.
Evet gel aga.
Aga merdiven gerekiyor bize bak.
Granny vurmuş burada.
O merdiven burada olur. Ben yukarı çıktım.
He doğru, ben görmüştüm onu bir yerlerde. Ben görmüştüm.
Ay ben de geleceğim Enes, gelemem. Alacağım istiyorum.
Bulmaya çalışıyorum.
Ne alacağız?
Biz yukarıdayız Enes'le.
Handbell tamam onu alacağız.
Tamam tamam geçin siz. Geliyorum.
Bura nere?
Aga handwell'i aldım, handwell. Direksiyon.
Weapon case.
Bende bir tane anahtar var bu arada. S ile başlayan bir anahtar var bende.
Küfür mü ediyorsun oğlum?
Se seri miydi?
Bak küfür etmiyorum. Açamıyorum ben bu kapıyı.
Ölmüşsün.
İçeride. Enes Hamza seni içeri kapattı.
Ne?
<laughs> Çok gülerdim o var ya.
Hayır hayır.
Öyle şey olsa. <laughs> Ciddi mi?
Ya nasıl kilitleyeceğim kilitli ama.
Haber. Eee? Hamza çık.
Bu nere lan?
Weapon key'i buldum.
O resimleri buraya koyacağız.
Ne? Anahtarımı kim aldı lan?
Resimleri
Ben buraya anahtar attım.
Aga anahtarı boş ver, şeyi al.
Ne?
Ana onu kim aldı? Aga şunu al, yerdekini al.
Aldım.
Tamam gel.
Enes onu ben almıştım burada. Weapon key.
Tamam aşağı gel.
Enes silah sende değil mi?
Aga aşağı in benden siz.
E hayır oğlum orada olmaz. Çok yüksek oğlum bura.
Ananı dede
Dede.
Gel gel.
geldi, dede geldi, dede geldi.
Ben vurdum vurdum dedeyi vurdum.
Oha çok.
Gelelim mi Enes?
Gel gel şu an gel hemen.
Padlock key, aga padlock key ne? Al padlock key, al padlock key al.
Pablo ki ben alayım.
Bende eşya var. Lan Enes, Hamza alsana şunu. Enes çekmeci de Enes, Hamza.
Hangi şey? Ha buradaki.
Almayacağım mı Hamza?
Aga yine kalkacak bu orada.
Tamam al, ha gel.
Kalktın ne?
Boş ver gel.
Aga bir kü... Aa geldi geldi.
Aga arkanda Enes.
Enes, Enes arkanda, Enes arkanda.
Enes arkanda Enes. <laughs>
Oh be.
Gelin.
Düşürdüm ben bunu merdivenden aşağı.
Böyle hep küçük olsak böyle.
Sen taklattı.
Enes şurada, Enes, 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 Enes.
Neredesin Ege? Buldum.
Televizyon orada.
Aga neredesiniz?
Burası televizyon mu?
Aga ben nerede? Aga ben aga, aga siz neredesiniz?
İşte televizyon burada. Televizyon orada Hamza.
Televizyon aga kilitli kapı ha tamam.
Senin doğduğun yer vardı ya.
Hayır benim doğduğum yer burası değil bir kere.
Ama burayı açmalıyız.
Açma gerek yok aga, burası diğer oda.
Şimdi diğer odadan açacağız.
Niye?
Gitti ya.
Gerek yok.
Niye gerek yok Kürşat?
Ha, a, gerek yok. İşte silah kimde?
Enes'te.
Ben de. Aga burada bir
Aa Enes biz sana farklı yerdeymiş. Biz Hamza'yla aynı yere gitmişiz.
Aga weapon key bulun var ya, bir tane daha silah olacak.
Weapon key mi?
He.
Aga yukarıda o.
O yukarıda buldu ya Hamza onu, sen hiçbir şey demedin.
Ya getir oğlum, git al.
Hamza hadi.
Aga ben
Uç.
Silah alırsınız öyle.
gidiyorum.
Hamza uç. Silah veriyormuş.
Aga tamam siz bunu birisi alsın o zaman.
Elindeki ne? What okay, gerek yok oğlum. Abi.
Kürşat gel sen.
Gidemiyor mu Granny'den?
Oğlum onlar yatıyorlar, sen git.
Kürşat.
Ne?
Kürşat resmi al, resmi al.
Niye?
Ya al sen resmi.
Bunu ben attım yere zaten.
Weapon crop.
Gel.
Crop. Weapon crop muydu neydi ya?
Abi weapon key. Aldın mı?
Weapon key mi?
Gel gel.
Evet. Bakayım Weapon key evet. Enes neredesin?
Gel. Ya.
Diğer silahı da Kürşat kullansın.
Ben tamam.
Silah mı var başka?
Evet.
Gel buraya.
Nerede?
Enes.
Eğil.
Nerede?
Aç şurayı bak. Eğil onu aç.
Aç, ben o silahı alırım Hamza. Oo silah. Aga resim bende değil ama.
Aga burada o tüfek.
Çıkın ben alayım.
Evet.
Enes Hamza çık.
Tüfek aga tüfek.
Lan çıkın alayım lan. Oğlum çıkın alayım, mal mısın?
İzin vermeyeceğim çıkmanıza. Kalın burada.
İşte bu. Baba geliyor.
Şimdi
<laughs> Yanlışlıkla mermi sıktım. Tamam fark etmez aga. Siz sen vurursun, vuramadığım zaman.
dede orada, dede orada, dede orada.
Bende error mu giriyor ya? Hamza niye takılı kaldı bende? Yapma. Sakın error'a girme.
Ben dedeyi götten vurdum.
Arkadaş sen de kurtarın.
Ya.
Arkadaşlar Hamza osurup duruyor ya.
Aga error verdi bana.
Bana vermedi. Ananı satayım, Granny'yi de vurdum.
Arkadaşlar iyi. Oho.
Aga error verdi bana error.
Al sana, al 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 al. Error mu verdi? Tam çık Hamza, yapacak bir şey yok. Bana da veriyordu az önce az kalsın.
Ya ben geçemiyorum, bana bak.
Çık bakalım bizden gel.
<gasps> Granny koluna.
Dur çık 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 yani.
Heh gel gel.
Aga çıktım ya.
Hamza sesini kıs diyorum ilk ya.
Hadi Enes bari bitirelim de boş boşuna beklemiş olmayasın.